Yeah. Shady. Aftermath. G Unit, unit. Damn, baby, all I need is a little bit.
Sıradan bir gün, sıradan bir sınıf ve sıradan bir kız. İzlediğiniz gibi agresif tavırlar takınan bu sıradan kızımız sıradan bir ped kullanıyor. Arkadaşlarına karşı çok şiddet içerikli tavırlar sergileyen bu kız sınıfta çok huzursuz davranışlar sergiliyor. Hep beraber gördüğünüz gibi içten içe kan ağlayan bu kızımız arkadaşları tarafından dışlanıyor. Evet, duygu seline bürünen bu kızımızın acı feryatlarını hep beraber duyuyoruz. Evet, agresif tavırlar sergileyen bu kızımız sıradan bir ped kullanıyor. Gördüğünüz gibi sıradan pedin yol açtığı huzursuzluklar başını vurmuş. Evet, sınıf içi çok uyumsuz davranışlar sergileyen kızımızın pedini bizim oped pedimizle şimdi kıyaslayacağız. Hep beraber izleyeceğiz. Buyurun geçelim. Evet, sıradan bir ped, sıradan ped. Ve bizim oped pedimiz gördüğünüz gibi. Şimdi deneyimize başlıyoruz. Hop! Evet, gördüğünüz gibi leş, anası sikildi. Evet, şuna lanet olsun. Evet, ve bizim pedimiz oped. Bir damla hijyenik sıvı damlatıyoruz. Oo! Süper emici tabakası sayesinde müthiş şekilde emiyor ve içine hapsettiği sıvıları asla dışarı bırakmıyor. Böyle bir ped görünmemiş. Bakın. Hadi böyle götür işini hey. Hadi lan. Oo, hadi yat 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 yat. Gel abi gel, getir getir. Getir abi getir.
Oo, bari lan.
Ya bırakın lan! Bırakın beni! Lanet olsun, çık defol! Çek elini lan! Çek elini!
Bırak lan.
Evet, oped kullanan kızımız son derece mutlu bir şekilde arkadaşlar ortamında kendini gösterebiliyor. Evet, gördüğünüz gibi neşe içine sıçrayarak sınıfı terk ediyor. Siz de oped kullanın.